on yedinci fasikülün üçüncü video dersi ile küpler farkını ve küpler toplamını göreceğiz. Öncelikle tam küp sayılardan bahsedelim. Herhangi bir tam sayının küpüne eşit olan sayılara tam küp sayılar diyeceğim. Mesela sekiz sayısı gibi. Neden? Çünkü biz iki sayısının küpünü aldığımızda sekize eşit olacaktır. Ya da eksi altmış dört sayısı. Eksi altmış dört hangi sayının kübüdür? Bu da eksi dördün kübüdür. Daha sonra x küp dediğimiz sayı, bu da x sayısının kübü olacaktır. Peki küpler toplamı ne demek? İki tam küp sayının toplamı şeklinde verilen ifadelere küpler toplamı diyeceğim. Mesela x küp artı sekiz, x küp demiş ki bakın iki tam küp sayının. Şimdi x küp tamam x'in kübü sekiz demiş, ancak sekize dikkat edin ikinin kübü şeklinde yazılabilir. Ya da y küp artı yirmi yedi. yirmi yediyi ben nasıl yazarım? üçün kübü şeklinde yazarım. Ya da x küp artı bir. Zaten arkadaşlar birin kübü de yine bir olacağı için aynı şekilde yazılır. X küp artı y küp şeklinde de yine x'in kübü ve y'nin kübüdür. Bu ifadeler iki çarpandan oluşacak şekilde aşağıdaki gibi çarpanlarına ayrılır. X sayısının kübü artı y sayısının kübü. Nasılmış? X artı y çarpı birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi. Dikkat edin, burası artıysa şu ikinci ifadedeki işaretin eksi olacaktır. Aşağıda verilen ifadeleri çarpanlarına ayıralım. Şimdi arkadaşlar sekiz dediğimiz sayım neydi? ikinin kübüydü. Hemen yazalım. Öncelikle toplamlarını yani x artı iki. Daha sonra birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı yani iki x artı ikincinin karesi. dört şeklinde ayırdık. Daha sonra diğerine bakalım. A küp. yirmi yedi nedir? üçün kübüdür. Yine yazarken nasıl yazacağım arkadaşlar? A artı üç çarpı birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi. Yani üçün karesinden dokuz olarak bulunur. Daha sonra zaten x küp dediğimiz ifade x küp artı bir. E zaten bir de birin kübüdür. Nasıl yapacağız? X artı bir. Birincinin karesi yani x kare. Eksi birinci ile ikincinin çarpımı x çarpı birden x geldi. Daha sonra birin de karesi bir. O zaman x artı bir çarpı x kare eksi x artı bir şeklinde çarpanlarına ayrılmış olur.
Tam küp sayılarının hangi sayının kübü olduğu bulunur. Bu değerleri bir ve iki ile gösterelim demişiz. Bakın birin kübü ikinin kübü. Aynı mantıkta, yani x'in kübü artı y'nin kübü şeklinde düşünün. Öncelikle x artı y, daha sonra birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi şeklinde. Yani arkadaşlar buradaki işaretim artı ise burası tam zıt işaret oluyor. Bunu da not olarak belirtelim. Hemen kısa bir notumuz var. X küp artı bir ile ilgili. X artı bir çarpı x kare eksi x artı bir özdeşliği en sık kullanılan küpler toplamı özdeşliğidir denilmiş. Şimdi bunu verdikten sonra biraz da küpler farkından bahsedelim. Bu sefer küpler toplamı değil farkı olacak. Yine aynı mantıkta ilerlersek x küp eksi sekiz, y küp eksi yirmi yedi. Dikkat edin yine her ikisi de nedir? Bir tam sayının ya da bir ifadenin küpleri şeklinde yazılır. Bu ifadeler küpler toplamında olduğu gibi iki parçadan oluşur ve bu şekilde çarpanlarına ayrılır. Bakın x küp dediğim adam x'in kübü, y küp dediğim adam y'nin kübü. Bu sefer ne olacak? Şuradaki işaretime dikkat edin. Yine dediğimiz gibi zıttı. Toplamda neydi? Hemen şunu da yazalım. X küp artı y küp. Bunu da hatırlamış olalım. X artı y çarpı x kare eksi xy artı y kare şeklindeydi. Hemen buradaki işaretlerin buna göre zıt olduğunu hemen bakın arkadaşlar gördünüz. Sadece nedir? Şununla şu aynıdır. Burada da bakın eksi ve eksi. Bu şekilde de ben küpler farkının açılımını yapıyorum. Bir notumuz var arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Genel olarak küpler toplamı ve farkı özdeşlikleri aşağıdaki gibidir. X küp artı y küp. X artı y bakın işaretim aynı. Daha sonra birincinin karesi eksi, hemen işaretim değişti. İkisinin çarpımı artı ikincinin karesi. Daha sonra eğer küpler farkına bakarsak nedir bu? Aradaki işaretim eksi. Hemen eksiden eksi oldu. X eksi y. Daha sonra çarpı diyorum. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi. Harflerin kullanımına ve işaretine, en fazla da işaretine dikkat edilmelidir. Aşağıda verilen ifadeleri çarpanlarına ayıralım. Şimdi arkadaşlar x küp kalsın, sekiz yerine ikinin kübü diyeceğim. Hemen bakalım. X eksi iki çarpı birincinin karesi yani x kare. İşaretlere dikkat ediyorduk. Burası eksi, şimdi burası ne olacak? Artı olacak. Hemen daha sonra devam edelim. Birinci ile ikincinin çarpımı iki x artı ikincinin karesi yani dört oldu. yirmi yedi için konuşursak a küp eksi yirmi yedi üçün kübüdür. Hemen başladım. A eksi üç dedim. Hemen bakalım yine işaretini eksiydi. Eksiden devam ediyorum.
Daha sonra şöyle bir ok daha çizelim. Hazırımızda bulunsun ve artımızı yazalım. Daha sonra çarpı dedim. Birincinin karesi a kare. Birinci ile ikincinin çarpımı üç a artı ikincinin karesi de dokuz olmuş oldu. Peki x küp eksi bir dersek x eksi bir var. Bu cebimizde değil mi? Çünkü hem birin kübü de birdir. O zaman eksiden eksiye geldim. Şimdi zıt işarete geçeceğim. Artı. Daha sonra birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı x artı bir olarak da çarpanlarını ayırmış oluyoruz. X küp eksi bir açılımı da arkadaşlar x eksi bir çarpı x kare artı x artı bir şeklindedir. Bu özdeşliğin de en sık kullanılan küpler farkı özdeşliği olduğunu söyleyelim. E, toplam için ne demiştik? X küp artı birdi. Yani x artı bir çarpı x kare eksi x artı bir özdeşliği de küpler toplamında en çok kullanılan özdeşlikti.
Tüm video içeriklerimizi sizlere ücretsiz olarak sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizi desteklemek için bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Sağlam altyapı, sağlam gelecek. Altyapı Yayınları.